Nerede kaldı Mahir? Canfeza ile mi konuşuyor acaba hala? Ya gerçekten bu benlik bir mesele değil. Hakikaten değil. Ben kıramam yani Mehmet'i Canfeza için bile kıramam.
Sen yine de mektuptan söz etme Mahir'e. Sözümü dinle. Bana güven sen.
Annelerin güzeli.
Mahir'ciğim.
Ne durumdasın bakalım? Ne oluyor? Ne bitiyor? Daha iyi misin?
Mahir ben hiç iyi değilim. Babanın mektubunu okuduğumdan beri ben hiç iyi değilim.
Ne mektubu?
Babam bana mektup yazmış biliyor musun? Dün gece gittik ya eğlenceden sonra. Bir baktım odamda bir mektup. Açtım okudum. <laughs> Bir bak üzüleceksin şimdi Mahir'cim ama. Baban Canfeza'yı hiç istemiyor. Hiç. Biz onu çok kırmışız. Aşırı kırgın ikimize de.
Peki sen dün gece o yüzden mi öyle kötü kötü şeyler söyledin? İşte ölmek istiyorum, Canfeza'yı istemiyorum falan diye. O yüzden mi dedin yani?
Az şey mi? Mahir az şey mi? Ha? Diyorum ki sana bu köşke geldiğimizden beri babam benim yanıma gelmiyor, benimle konuşmuyor diyorum. Ha? Bak bir nedeni varmış demek ki. Kırmışız onu, incitmişiz işte.
Anladım bir tanem anladım. Peki bir şey soracağım ben sana. Bu mektup şu an nerede? Onu biliyor musun peki?
Öyle bir mektup yok oğlum. Sen de soruyorsun. Allah Allah.
Ya vardı.
Geçmiş olsun. Bir tansiyonunuzu ve şekerinizi ölçeceğim. Rica etsem sizi dışarı alabilir miyim?
Tabii. Hadi Mahir evladım. Biz dışarı çıkalım değil mi? Hadi.
Dışarıdayız biz anneciğim, tamam mı? Geliyorum ben şimdi. Babaanneciğim, annem ne mektubundan bahsediyor öğrenebilir miyim?
Ben ne bileyim oğlum. Normal bir insan mı sence?
Babaanne.
Uyduruyor. Babanı gördüğünde söylüyor. Bilmiyor musun?
Mahir. İşim benim. Çok geçmiş olsun ya.
Eyvallah.
Nasıl süre yani? İyi mi?
İyi iyi, toparlan toparlan. Dinleniyor şimdi.
Çok şükür ya oğlum, çok korktuk be.
Ben eve gideyim artık. Sen Ferman'a söyle beni eve bıraksın.
Söylerim babaanne. Hayır, hayır.
Diyeceğim bir sıkıntın mı var?
Çözeceğiz Burak, bilmiyorum. Bakacağız.
Sen iyi misin?
Ah iyiyim iyiyim. Konuşuruz ya.
O, amcam mı ya o?
Ne yapıyor lan orada? Amca. Amca. Amca bir bakar mısın? Bir kalkar mısın lütfen? İnsanlar var. Ayıp, kalk. Bak ne oldu ya? He?
Sonuçlar çıktı.
Ne sonucu?
DNA.
Amca ben de birine bir şey oldu sandım. Gözünü seveyim ya. Korkuttun beni ya. Amcacığım bak. Gözünü seveyim, bu kadar üzülecek bir şey yok. Üzülme bu kadar ya. DNA testi yaptıracaktı zaten. Hem efsane ya. Çocuk senden olmayabilirdi. Konuştuk bunları.
Ah, üzülmüyorum oğlum. Baba oluyor baba.
Ne?
Afet Gül geliyor Mahir.
Yapma.
Bebek %99 benim.
Ne diyorsun be? <laughs> İyi güzel. Afet Feza.
Oğlum baba oluyor lan.
Tebrik ederim.
Tebrik et. Eyvah.
Bu aramızda bir sır ama tamam.
Aa, tabii tabii.
He, aramızda sır. Aramızda bu kadar ara ama tamam sır.
Artık sen de varsın bu kadar bir ara. <laughs>
Haydi gözümüz aydın ha.
Evet.
Hadi bakalım.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.